Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft gerçek hayat bölüm oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir ezanın bitmesini bekleyelim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Şimdi videomuza başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi ikinci gerçek hayat bölümüne girelim. Şöyle ikinci gerçek hayat bölümüne girdik arkadaşlar. Şimdi oynayalım. Tabii siz hiçbir şey görmediniz. Ben köyden bir tane ev çaldım arkadaşlar. <laughs> Çalmak kötü bir şey arkadaşlar. Gerçek hayatta sakın bir şey çalmayın. Sadece bu oyun olduğu için çalıyoruz arkadaşlar. Yani siz öyle yapmayın. Şimdi oyunumuza girelim. Kaynaklar yükleniyor gördüğünüz gibi. Yükleniyor. Yüklendi arkadaşlar. Ay kedimiz ne güzel miyavladı. Duydunuz mu? Şimdi gidelim. Atım da ne güzel. Şöyle gidelim. Arkadaşlar böyle de çok kötü oluyor ha. Oyuncu kulaklığım yok, böyle şey kulaklığı böyle ağzıma dayıyorum. Çok kötü oluyor. Yani arada sırada konuşmayacağım. Şimdi oynayalım. Fantastiyim arkadaşlar ben. Arkadaşlar alkol içen alkol olur, alkol olur. Fanta içen fantastik olur arkadaşlar. <laughs> Neyse. Demiyorum. Evet arkadaşlar, böyle çıkıyoruz. Balık tutacağız. Kedim var yani. Ona balık vereceğiz. Evet arkadaşlar, güzel bir yer buldum. Şimdi burada bir balığımızı tutmaya çalışalım. <clears throat> Etrafta hiç balık yok. Hiç köpürmüyor. Balık yok ya. Neyse, balığı sonra tutarız. Eğlenceli bir şeyler yapalım. Ee, arkadaşlar bence Minecraft oynamayalım. Başka bir şey oynayalım. Ne oynayalım? Ee, mesela Bir dakika arkadaşlar, ben oyun bulacağım ve hemen geleceğim. Tamam mı? Bay bay. Evet arkadaşlar, oyun olarak Brawl Stars buldum. Şimdi aa, arkadaşım oyuna girmiş Berkay. Bir gelsin, ne yapıyorsun? Aa, işi var galiba, neyse. Ne seçelim? İki aksesuarı ve yıldız gücü var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle Daryl'a yeni kostüm geldi arkadaşlar. Mega kutu Daryl. Gördüğünüz gibi. Bunu al- almayı unutmayın yani, dükkanda bedava var. Bak, mister P var. Max'in iki deseni var. Aa, iki desenmiş. İki desen değilmiş. Sadece bu var. Bu çok güzel. Turbo Max. Neyse arkadaşlar. Ben oyuna gireyim. Mesela Edgar'la gireyim. Mesela tek hesaplaşma. Hadi bakayım. <clears throat> Arkadaşlar ben bu Emzi'yi öldürürüm ha. Hop, ikisini de geberttim. Öldürdüm. Dört yüküm oldu abi. Oo, bunu nasıl öldürdüm be? Sekiz yüküm oldu. Şimdi. Ha, senin işin bitti ki üstüne atlayacağım. Jackie. Hmm. Şuradaki iki yükü de alıyorum. Hop aldım. Şimdi gidiyoruz. <clears throat> Bu adam nerede olabilir? Güzel bir soru. Arıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz. Of ya, bulamadım. Adam harbi nerede lan? <laughs> Yorma beni. Şu mikrofonu zaten ağzımda tutmaya çalışıyorum. <laughs> Yoruldum ya. Aha gördüm. Senin işin bitti ki. Aha ne dedim arkadaşlar? Bitti gerçekten işi. Oo, görev tamamladım. Uzun zamandır gerçekten Brawl Stars oynamıyorum. Şimdi ne yapalım? Hmm.
Şimdi Daryl mı seçeyim? Daryl. Ee, bir tane Stu'la oynayayım diyecektim de neyse. Bence neyle oynayayım? Bull'la oynayayım. Bull güzel olur ha. Girdim. Arkadaşlar şey neyse boşver şimdi. Söylemeyeyim size. Oğlum şey düşüyor ya ağzımdan. Tam bir şey diyeceğim, kaçıyor gidiyor. Bizim bir tane kedimiz var. Bilmiyorsunuz tabii. Kötü, çok kötü elimi cırttı. Al. Gel lan. Öldürücü geri döndü. Gel kardeşim ya. Utanma. Hop öldürdük. Orada kim çatışıyor? Aa bak ben bunu öldürürüm. Hadi. Hmm. Aksesuarım kullanmayacağım şimdi galiba. Neyse. Az önce burada bir tane nani vardı. Boya. Boya bak. Hop kaçtım. Çok kötü can var canım. Şurada biraz can doldurayım. Heh. Tam çıkabilirim karşıya. Oğlum Tara çok kötü ya. Bende de var yani yani şimdi. Tara bana vuramaz ki burada. <laughs> Çok uzak. Atış yerinden çok uzak. Ama artık atabilir şu an. Atamaz artık. Bak El Primo beni öldürecek kesin. Şuradan yandan gideyim. Albayraf'ı öldürmem lazım diyecektim. Oha lan ay. Oh. Öldü de El Primo beni öldürdü. Aga be. Öf ya. Neyse beş kere kazanma görevini yapmışım. Daha önce üç tane yaptım mı? Arkadaşlar ben başka bir oyuna geçiyorum hemen. Farkındayım, bir sürü oyun değiştirdim ya. <laughs> Evet arkadaşlar, Brain Test oynuyoruz şimdi. Bu sıkıcı pazartesi sabahının sabahının üstesinden gelmesi için ona yardım et. Çay yapacağız kardeşim.
Şunu bardağı dolduracağız. İçecek bu. Heh. İç kardeşim. İç. İçmiyor. Ha, onu kahve yapacağız. Anladım. Nasıl yapacağız? Kahve içmesi gerekiyor. Hmm, tamam. Abi nasıl yapacağım bunu? Yapamadım. Vallahi yapamadım. Neyse arkadaşlar, siz öbür bölümleri yapamamışsınızdır. Onlara bir geçelim. elli altıncı bölümden geçtim. Tabii. Ya burada bir çocuk var. Bu çocuk size bu bunda ilk başta çok şey olmuştuk yani. Gülmüştük. Buraya yedi yazıyoruz. Close diyoruz. Oyunu makasın kazanması gerek gerek gerek. Şimdi şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Bir dakika. Böyle kat kat. Bitti. Bu kadar. Şimdi uzaylı istilasını durdur. Hoppa. Oraya uzaylı yerine uzaylı yazmışlar. Başarıyı e- elde etmeme yardımcı yardımcı ol lütfen. Başarı. Al sana başarı. <laughs> Zavallı adama yardım et. Şuradaki eteği alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Daha doğrusu çıkartıyoruz. Adam da giriyor, tuvaletini yapıyor. Ne kadar saçma. Bu denklemi düzelt nasıl düzeltirsin? Kardeşim kibrit yakıyoruz. Şimdi şöyle yapıyoruz kardeşim, böyle de yapıyoruz. Al sana doğru şey yani problem. <laughs> Evet arkadaşlar, geri dönelim. Haftada iki kez, ayda bir kez olan ve yılda hiç olmayan nedir? Bilmem. A mı? Gördüğünüz gibi bunu yaptık. Kurbağa uçmak istiyormuş. Şimdi kurbağanın ağzını böyle takıyorsunuz elinize. Bırakıyorsunuz, böyle uçuyor bildiğiniz. Bu nasıl saçma, saçma bir şeydir ya. Şimdi tekrar. Tekir yine acıkmış. Hop şuradan kibrit çıkartıyoruz. Bunu yakıyoruz. Şöyle şunu sürtüyoruz ya. Abi heh, şimdi pot. Gördüğünüz gibi bu olay da bitiyor. Acıkmam bu sefer de Tekir ya. Aa, Brain Test iki. Şarkısı da aynı oğlum.
Şuradan çık. dokuz tane şeker istiyorum. Ben bunları top sandım ilk başta. Açıyoruz ağzını. Telefonumuzu ters çeviriyoruz. Ve telefonumuzu e, alt tarafa doğru sallıyoruz. Göz gibi sallalım ve çıktı. Hatta dokuzdan daha çok çıkmıştı belki. Bilmiyorum. Hı. Alçaktan yükseğe doğru tıklam. beş altmış altı dört yüz elli dokuz beş yüz yirmi iki beş yüz yetmiş sekiz bin sekiz. Aa, böyle olmuyormuş oğlum. Alçaktan yükseğe doğru tıklanıyor. Ben bunu yapmıştım ama unuttum arkadaşlar. Bunu geçiyorum. Ben kaçıncı seviyedeyim oğlum? Ha, altmış altı altmış yediye geçeceğiz değil mi? Geçiyoruz şöyle. altmış yedi altmış yedi altmış yedi altmış yedi tamam. Sakın bana hediye almayı unuttuğunu söyleme. Burada bir tane hediye paketi var arkadaşlar. Bunu veriyoruz işte, al sana hediye. <laughs> Bu kadar basit yani. Sürpriz ödülünü seç. Seçmeyeceğim kardeşim. En küçük en küçükten en büyüğe doğru hayvanlara tıklayabilir misin? Bu hayvan değil zaten. Bu hayvan değil kardeşim ya, ağaç. Ama oha ya ama. Rastgele öyle yapıyorum ya. Oğlum bu ne ya? En küçükten en büyüğe diyor. Yapamadım valla. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda hoşçakalın, bay bay. Arkadaşlar bu sefer bu sefer videoları yani bir günde bir tane video çekeceğim. Yani söz veriyorum size. Hoşçakalın, hoşçakalın arkadaşlar, bay bay. Yarın sizi sürpriz oyunlar bekliyor, bay bay. Sizi çok seviyorum arkadaşlar, bay bay.